Değerli hocam, bir soru sorabilir miyiz?
Sayın Altun efendim, Sinan Burhan bir soru yöneltmek ister. Müsaadenizle kendisine iletiyorum.
Değerli hocam, az önce çok geniş bir çerçevede yapılanları izah ettiniz. Fakat bir soruyla müsaade ederseniz vaktinizi de almak istemiyoruz, bitirmek isteriz. Türkiye elinden geleni fazlasıyla yaptığı halde bazı kara propagandalar oldu. Bu konuyla ilgili düşünceniz nedir? Bir de gazeteciler sağ olsun 70'in üzerinde gazeteci sabaha kadar nöbet tutup Filistinli kardeşlerimizin yanında yer alacaklar. Dini, dili, ırkı ne olursa olsun biz mazlumun yanında yer alacağız dediler. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Bizlere destek verdiniz hocam. Niçin Türkiye bu kadar kara propagandaya maruz kaldı? Bununla müsaade ederseniz bitirelim hocam.
Şimdi Sinan Bey, çok manidar bir hususun altını çiziyorsunuz. Bugün ben de size şunu sormak isterim. Bugün itibariyle İsrail uluslararası alanda herhangi bir platformda kendisine düşman olarak en temelde kimi görür? Hangi ülkeyi görür?
Türkiye'yi görüyor hocam.
Onun dışında bakın çok açık ve net bir şekilde bunu vurgulamak istiyorum. İsrail'in Türkiye'yi konumladığı yer bu anlamda tam anlamıyla bir düşmanlaştırmadır. Neden? Çünkü Türkiye gerçek anlamda Filistin davasının arkasındadır. Gerçek anlamda İsrail'in zulümlerini sonlandırmak için çok yoğun bir mesai ortaya koymuştur. Sahada gerçekten var olanlar neyin ne olduğunu çok açık ve net bir şekilde biliyorlar. İsrail'in propaganda makinesi bu anlamda sadece uluslararası alanda değil, yer yer üzülerek de gördük ki suret haktan görünenleri de etkileyecek şekilde ne yazık ki ülke içerisinde de işletildi. Ve burada biz her zaman çok yoğun bir şekilde, hızlı ve şeffaf şekilde neyin ne olduğunu izaha dönük adımlar atmamıza rağmen burada yine bu propaganda, İsrail'in propaganda yaklaşımı devam ettirildi. Ne için? Sözüm ona ideolojik takıntılar dolayısıyla, sözüm ona bir takım siyasi avantajlar elde etmek için. Fakat eğer ki siz siyaseti hakla hakikatle değil, yalanla yaparsanız o takdirde başarısızlığa mahkum olursunuz. Çünkü hakikat gelir ve ortaya çıkar. Bu anlamda baktığımızda Türkiye'nin gerçekten Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yürüttüğü dış politika şerefli bir politikadır ve Filistin davasına bütün dünyada en fazla hizmet etmiş olan politikadır. Bugün yaptığımız insani yardımdan tutun da konuştuğumuz konularda dahil olmak üzere birçok meselede biz bu konuyu bu şekilde yürüttük, yürütüyoruz ve ne olursa olsun biz bütün uluslararası baskılara rağmen Filistin haklı davasında mazlum Filistinli kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. İsrail'in bütün tehditlerine, İsrail'in uluslararası alandaki bütün destekçilerine rağmen bizim pozisyonumuz budur. Cumhurbaşkanımızın bu anlamda durduğu yeri sorunsallaştırabilecek herhangi bir aktör yoktur. Dolayısıyla bu tartışmalar ciddiye alınmaması gereken ve milletimizin de bu anlamda neyin ne olduğunu çok net bir şekilde bildiği üzere dikkate alınmaması gereken tartışmalardır. Esas olan bizim oradaki zulmü bir an önce sona erdirmemizdir. Biz burada Filistinli kardeşlerimizin yanındayız. Filistinli kardeşlerimizin gündelik hayatında bugün karşı karşıya kaldığı zulümleri ortadan kaldırmak için mücadele ediyoruz. Ve mücadelemizin birçok başlığı var ve bu başlıkları biz ihtiyaç olduğunda yoğun bir şekilde kamuoyuyla da paylaşıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Ben bir şey ekleyebilir miyim?
Biz teşekkür ediyoruz. Başak Hanım'a veriyorum.
Tekrar sizlere tekrar bu gayretleriniz için de minnettarlığımı ifade ediyorum.
Buyurun hocam.
Sayın Altun efendim, bir de şunu müsaadenizle ben ifade etmek isterim. Yani Türkiye'nin Filistin'in sesini yükseltmek bakımından, Gazze'de olup bitenleri dünyaya aktarmak bakımından nasıl bir görev üstlendiği aslında çok ortada. Özellikle Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan'ın Almanya'da gerçekleştirilen basın toplantısında Batı'nın göbeğinde, Batı'nın yüzüne söylediklerine bakıldığında zannediyoruz bu da çok net anlaşılacaktır ve görülecektir ve o dönem görüldü de.
Tabii.
Dolayısıyla zannediyorum sizler de devlet görevlileri ve yetkilileri olarak böyle bir kara propaganda sürecinin Türkiye'nin bu tavrı sonucunda, bu yaklaşımı ve Gazze'deki katliama ses yükseltmesi sonucunda beklenecek bir vaziyet, bir tablo olduğunu görüyordunuz ve tahmin ediyordunuz.
Kesinlikle.
Dezenformasyonla Mücadele Merkezi zaten İsrail'in yalanlarını tüm dünya kamuoyu göz önünde yüzüne vurdu. Sizin çalışmalarınız sonucunda. Dolayısıyla İsrail zaten Türkiye'yi bu anlamda hedef göstermişti. Bilemiyorum, bu açıdan da ekleyecekleriniz olur mu?
Çok teşekkür ederim. Yani sadece bir cümle söylemek istiyorum. Gerçekten güneş balçıkla sıvanmaz ve biz gayretlerimizle de bunu gösterdik, gösteriyoruz. Ne olursa olsun bizim burada yürüttüğümüz mücadele Sonuç almaya dönük bir mücadeledir. Biz adım atarken öncelikle bize yönelik eleştiri sunanlar nasıl tatmin edilebilir diye bakmıyoruz. Biz öncelikle gerçekten orada bu davanın gerektirdiği neyse, oradaki zulmün bitmesine yönelik olarak hangi adımları atabiliriz ve hangi etkili adımlar sonuç alır, buna bakıyoruz. Ve buna dönük olarak da çok ciddi bir şekilde bugüne kadar mesafe kaydettik. Bakın, Türkiye'nin denklemde olmadığı bir Filistin, Türkiye'nin denklemde olmadığı daha geniş bir şekilde söylüyorum, bir Orta Doğu coğrafyası gerçekten çok daha ağır yıkımların ve küresel bir çok daha ağır tahribatın olacağı bir dünyadır. Türkiye bölgesel barışın, istikrarın teminatıdır ve bu noktada Türkiye gerçek bir kaledir. Birileri içeriden, birileri dışarıdan bu kaleyi yıkmak için uğraşıyorlar. Fakat Sayın Cumhurbaşkanımız bu kalenin ayakta kalması için daha da muhkem bir şekilde bulunması için çok yoğun bir şekilde dimdik ayakta duruyor ve mücadeleye devam ediyor. Evelallah bu mücadelede bir daha söylüyorum, hak batıla galebe çalacaktır.
Sayın Altun, hem destekleriniz hem de yayınımıza katıldığınız ve görüşlerinizi paylaştığınız için teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.